Ahmet'e sürpriz doğum günü pastası ayarlıyoruz.
Kendimi de çekeyim. Yakışıklı mıyım? Bakayım. Bol bol, bol yesinler. Evet, çok gizli bir şekilde yapıyoruz. Muhammet Kosif. Gel gel abi, dışarıda yap. Gel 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 gel. Gel gel, kapıyı aç kardeşim.
Gel gel.
Gel gel çabuk abi, sönecek sönecek.
Sönecek abi sen.
Sönecek. Evet, gidiyoruz.
Nerede o adam, nerede adam adam?
Ya abi yapmayın ya, siz de mi ya, var ya.
Selamun aleyküm.
Arkadaş.
Kimin lan doğum günü?
Ya benim de oldu.
Benim
Oğlum elinde böyle bir şey yok.
Molotofları hazırlayın, molotofları hazırlayın.
Getir getir ba babacanı yak babacanı.
Üfle kardeşim, üfle.
Oğlum bir dakika ya.
Bir dur bir dur daha bitmedi dur.
Reis üf. Reis ben üflemiyorum.
Dur dur dur. Ben böyle yakmış benim birader.
Abi. Abi hediye aldın mı hediye? Hiç. Hiç tahmin etmemiştim.
Bu ne?
Bakayım.
Demek ki neymiş elim? Ben de çok heyecanlıyım.
Ortadakini yak. Ortadakini yak ortadakini.
Şunu mu? Abi bunu yakacağım da
Ha.
Abi orada
korkuyorum.
Onu yakın da abi.
yaksaydınız ya.
Bence uzak durun ondan, o manyak bir şey o.
Sen uzak dur oğlum, şöyle sorsana.
Yok abi bir şey olmaz. Ben bir kere yandım ondan, alışkınım.
Çakmam var mı ya?
Abi o üstü tamamen yanacak.
Tamam çek. Selim elin şey yapmasın. Ya tamam abi boş ver boş ver.
Abi o
Pastayı yiyelim.
Yakacağız abi.
Ya yak onu verin, ben eve götüreyim ya. O yanmaz, öyle yanmaz.
yanmaz olur mu?
Değil mi? Evde yanar.
Yanacak yakacak.
Abi çıkart öyle ya.
Verin ben size Volkan alırım onun yerine.
Aha oldu işte.
Kanka ben üflemiyorum ben.
Koyayım mı?
Ahmet üfle.
Ne yapıyoruz şimdi?
Üfle Ahmet.
Aa diyorsun.
Gel oğlum gel üfle.
Üfle söndür hadi.
Oğlum mumlar söndü.
<laughs> Bunu da söndür.
Üsttekini üfle.
O söner mi lan?
Oğlum onu ne üflüyor?
Üfle üfle. Bir üfle bir dene. <laughs>
Hadi bağır Trabzon diye hadi.
Çok teşekkür ediyorum. İlkten yıldım diye vardım neresi şimdi? Zaten nana yediniz.
Al bakalım Ahmet.
Beni çekme oğlum ya.
Bu da sana.
Sana pastamdan vermeyeceğim.
Ver lan.
Çakmak al senin olsun ya. Al birader sana bıçak da vereyim kes.
Bıçağını bile getirmiş adam ya.
Çekiyor musun?
Herhalde.
Şurayı açalım abi.
Dur abi yardımcı ol.
Ne?
Yok yok kesme kesme şey yapalım.
Beyler vefa yazısını indirin de reklam olmasın.
Söyledin abi, ne anlamı kaldı? <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Bıçağı alabilir miyim? Teşekkürler.
Tamam gidebilirsiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Bera be- beraber keselim.
Çekiyor mu kardeşim? Gel beraber keselim.
Çek abi bizi.
Çek.
Beraber keselim.
Kesiyoruz, kesiyoruz. Kestik.
Tamam.
Aferin.
Alkışlayın beni.
Tamam.